Ankara Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Gürsel Baran, Ankara Valisi Vasip Şahin ve ATO Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Yılmaz'la birlikte göreve yeni getirilen Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat'a hayırlı olsun ziyaretinde bulunarak Ankara'dan yurt dışına yeni direkt uçuşların başlatılması konusundaki taleplerini iletti. Yeşilköy'deki Türk Hava Yolları Genel Müdürlük binasında gerçekleşen ziyarette konuşan ATO Başkanı Baran, yönetim olarak göreve geldiklerinden bu yana Ankara'dan direkt uçuşlar konusunun değişmez gündem maddeleri olduğunu ve başkentten yurt dışına yeni direkt uçuşlar başlatılması için çalıştıklarını söyledi. Covid on dokuz salgını öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle Türk Hava Yolları ile birlikte yürüttükleri Ankara'dan yurt dışına direkt uçuşlar konusundaki çalışmalarda önemli aşama kat ettiklerini dile getiren Baran, salgın sürecinde getirilen seyahat sınırlamalarının yurt dışına direkt uçuşlar konusunu da sekteye uğrattığını söyledi. Ankara Ticaret Odası olarak çalışmalarını üyelerinin gelişimi, başkentin ticaretinin gelişimi ve ülke ekonomisine destek olmak üzere üç ayaklı strateji üzerinde gerçekleştirdiklerini kaydeden Baran, kolay ulaşılabilirlik ve direkt uçuşlar ticaretin de turizmin de gelişmesi açısından olmazsa olmaz. Ankara'dan yurt dışına direkt uçuşlar, daha fazla ihracat, daha fazla turist, daha fazla döviz geliri, ülkemizin gelişimine daha fazla katkı demek diye konuştu. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Bolat da Ankara Ticaret Odası'nın Ankara'dan yurt dışına direkt uçuşlar konusundaki çalışmalarına destek vereceklerini söyledi.